Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz bugün.
Hoş geldin.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Yerde laf oynayacağız.
Bugün yerde lav var oynayacağız. O zaman başlayalım mı?
Bak aklıma ne geldi?
Ne geldi? 3, 2, 1 yerde lav var
Söyleyeyim mi?
Söyleme.
dediğimde yerde lav olacak.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Hadi gel.
Bu oyunu bilmeyen yoktu. Bu arada tırnaklarımı göster nasıl
Hadi gel. Kapat hadi.
Şimdi ilk önce oyunun...
Ama bak nereden gelecek laf geli? Buradan laf gelecek.
Tamam bir gel. Bir gel. Gel gel gel. Ee, arkadaşlar şöyle ki oyunun ilk önce kuralından bahsedeyim. Herkesin iki hakkı var ölmemek için. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar gel yine bir şey söyleyeceğim. Bir tane zili bastı. Burada kırmızı ışık geliyor açıyor.
Tamam tamam. Bak şimdi e, herkesin iki hakkı var e, ölmemek için. Ben 3 2 1 deyince yerde lav olacak.
Evet bak bir tane beş yeri koy.
Hayır ben de işaret dilini yapıyorum. Anlat sen.
E, yerde lav olacak ve daha sonra siz e, masanın koltuğun üzerinde falan çıkabileceksiniz. Ayrıca ben dilersem dilersem e, koltuğun da lav olduğunu vesaire gibi şeyler söyleyebilirim.
Ben buradan. Ben
Artık başlayalım.
Ay.
Hayır bence.
Gel.
Ne yapalım biliyor musun?
Hayır ya başlayacağım.
Tamam hadi.
Hadi kapat.
Üç. İki, bir yerde lav var.
Ben söylüyorum, ben söylüyorum, ben söylüyorum. Bir uzağa gidin. Salak düştü. Bir uzak git be, uzak. Şimdi söylüyorum. Üç, iki, ya hayır yerde olacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Yerinizde durun ya. Üç, iki, bir dakika. Arkadaşlar şimdi bir dakika durduk. Neyse.
Neden?
Üç. <laughs> Boş ver.
Hadi ya. Öf. Dur ayaklarım yoruldu.
Üç, iki, bir, sıfır. Yerler ve sağ koltuklar.
Hayır bana ne? İlk aşama bir tanesiyle başlayacağım.
Ama hayır. Talya yanlış oluyor.
Hem öyle demeyeceksin. Hile yapıyorsun. Bak diyorsun ki 3, 2, 1 yerde koltukta lav öyle değil.
Tamam iyi.
Var ben.
Tamam hadi hadi ya git.
Nereye?
Tamam gel.
Biliyorsun benim orada çiz.
Bence benim söylediğim gayet mantıklı. Gel.
Arkadaşlar sizi gördü.
Ta Talya gel.
Bir kere diyeceksin ki gizli demeyeceğim. Yerde lav var, koltukta lav var.
Hayır gel. Bir, iki, üç.
Yerde koltukta lav var diyecek.
Çıkar koltuktan. Biliyor musun arkadaşlar annem burada ışık koydu ve ay- biz dans ettik.
Yer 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 yer.
Fotoğrafımız ve
Yer yer yer.
Tamam tamam ya. Of vallahi sıkıldım çok boş konuşuyorsun.
ben burada fotoğraf var göster.
Tamam. Al gördüler gördüler.
Hadi.
Ben görmedim.
Gösterdim. Ya al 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 al. Alın bakalım.
Fotoğrafımız burada.
Ee, üç, iki, bir, sıfır. Yerler lav.
<laughs> Tamam bu böyle oldu. Bu arada şöyle yerler lav dedik.
Ama ya burada kalacağız. Bu.
Geldi.
Yerinizde kalan, yerinizde kalan, yerinizde kal. Talya yerinde kal, atma.
İki hakkımız var arkadaşlar.
Şimdi tekrar söylüyorum. Bu arada
Elim buraya değiyor. Nasıl böyle oldu?
bu arada iki saniyeniz var bir yerden bir yere geçebilmek için. Ya Talya gel. Gel geçsene yerine. Talya.
Sen ölüyorsun. Evet.
Hayır Talya.
Hayır ya. Elmedi bak buralardan ne koydum.
Tamam. Talya yerinde dur tamam mı? Tekrar söylüyorum.
Bu evden taşındığımızda ben bu çiçekleri alacağım.
Üç. Tamam. Üç, iki, bir. Ee, neler lav olsun tekrar söylüyorum. Üç, iki, bir. Masalar ve yerler lav. Bir, iki. Talya'nın eli masaya değdi. Talya bir can gitti.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Talya Hayır eli masaya değdi ama.
Olsun bir şey olmaz. Hayır. Bir canım kaldı.
Hayır.
Bir canın kaldı tamam mı?
Hayır canım olmaz.
Olacak bana ne?
Ne olmaz.
Hayır olmaz.
Ama hala oyuna devam edelim.
Hala oyuna devam.
Hayır olmaz.
Şimdi tek tamam tamam hiçbir canın kalmadı. Bir gel be.
Git.
Tamam canın yok canın yok gel. Tamam gel. Şimdi tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar Talya'nın canını saymıyoruz.
Tamam.
Sen bir
Tekrar söylüyorum. 3, 2, 1. Yastıklar ve koltuklar lav. <laughs> Dilvin yan. <laughs> Talya sen de yandın yalnız koltuğa çıktı.
Ama ya, ama ya otobüslerde kalabilirdik.
Ya vallahi ben bilemem.
Hayır ya böyle öyle. Dedim yastıklar böyle çıkacağız.
Tamam şimdi kalk. Git araya.
Öyle kendimi kendimi öyle bir masayı bıraktım.
Ama bak bozuyor.
Ba- bırak bozsun.
Çıkartmam lazım.
Çıkart ya.
Gel koltuğun üzerine çık. Sen de masanın üzerinde kalsana ya. Evet şimdi tekrar başlıyoruz. Ya ne yapıyorsun be? Şimdi yapıyorum.
Bak böyle.
Şimdi burada üç yeri söyleyeceğim. Dilvin'in bir canı kaldı. Aslında Talya'nın yanması gerekiyor ama.
Hayır ya.
Talya'nın da bir canı var.
Hayır. Canım yok.
İkimizin de bir canı var.
Canım yok.
Tamam.
Bence de canımız olsun. İstediğiniz oynayalım ya.
Hayır hayır hayır. Şimdi tekrar söyle.
Ya canım olmaz.
Tamam tekrar söylüyorum. Üç. İlk önce bir düşüneyim ya. Tamam üç yeri söyleyeceğim için. Şimdi bu zor biraz. Üç, iki, bir. Yerler lav. Bir dakika. Masa, yastık, koltuklar, yerler lav. <laughs> yandı, yandı, yandı. Talya bir şey söyleyeyim mi? Sen de yandın. Yastıklar, koltuklar, masalar, lav.
E nereye çıkacaktı?
Yere gelseydin ya.
Yerlerde dedim, yerlerde dedim.
Yerler demedim.
Allah çarpsın ki, Kur'an çarpsın ki ben öyleyim ki yerlerde.
Ay biliyorum.
Yerler demedim.
Biliyorum. Buradan çıkacağız.
Hayır o da lavdı.
Hayır buraya.
Ama yerlerde dedi.
Yerler demedim gerçekten.
Dedi.
Hatta ben mantıksal olarak geri çıkabilirsiniz dedim işte.
Ben bunu geri tutamam.
Hayır. Hepsini yapma.
Tamam.
Ben bunu bak böyle Buraya çıkacaktık.
Tekrar. Evet oraya çıkabilirdiniz. Tekrar söylüyorum. Tamam. Bak yapma. Herkes yerinde olabilir mi? Sen gel buraya. Gel, gel, gel.
Ama kırılır bu cam.
Üf, Bir git. Tamam. Kol e, bir yerde dur işte. Masanın üzerinde dur. Tekrar düşünüyorum. Bir düşüneyim. E, düşüneyim.
Boyum çok uzun.
E, yerler lav. Üf, bir dakika. Yastıklar yerler, masalar lav. Kolaydı. Hayır, <laughs> Talya.
Hayır kazandı o koltuktaydı zaten.
Koltuktaydı ama sonra yere indi. Neyse.
Hayır ya, hayır ya. Yerleri söylemedim.
O zaman ben benim bir çantamına göre ben yanana kadar terledi ben de
Tamam şimdi dört yeri söyleyeceğim. Dört yer. Tam dört yer.
Hayır, yeri söylemedim. Bir koltuklar ya, yastıklar, masalar ya.
Tamam tamam.
Ya.
Şimdi tekrar söylüyorum. Dört yeri söyleyeceğim. Bu zor biraz. Dilvin tek başına oynuyor. Talya yandı çünkü. Bakalım Dilvin kazanacak mı? Bu arada bu...
Hayır.
Yanmadı. Tamam yanmadı. Söylüyorum <laughs> dört yeri. Ay Allah'ım ya. Şimdi söylüyorum. Be Ha.
Buldum terledim üzerine çıkacak.
Şimdi söylüyorum. Ay söyleyeceğim artık. Dört yeri söyleyeceğim. Ee, masalar, koltuklar, yerler, yastıklar, lav. <laughs> yandı yandı.
Yapmadım iki saniye geçmedi.
İ- İki saniye geçti bile.
Sen böyle istiyorsun. Bir.
<laughs> Bir iki bitti. Bir saniye, iki saniye, bir, iki bitti. Yani oradan bir, iki.
Yandım mı? Ben yandım mı?
Yanmadın sen kazandın baby. Bu arada hiçbiriniz kazanmadınız. Bu oyunda çok kötüymüşsünüz. Ben bunu anladım.
Hayır, hepsi var bunda lav.
Videoyu bitirelim artık.
Hayır, şaklayla.
Hayır. Tam sonra oynayacağız.
Lav.
Hadi videoyu bitirin artık.
Hayır, burada Ama dur, boyum Evet.
Tamam bir dakika. Böyle bitireceğiz terleyelim videoyu.
Ya ne yapıyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi.
Beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like Hoşçakalın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay. Düşüyor.